Lan sen ne gerizekalı karısın. Alacağım ayağımın altına, burada geberteceğim lan seni.
Haydi bakalım al başına belayı.
Suphi, ne olur sessiz ol. Bak insanlar bize bakıyor.
Başlatma lan insanlara. Duydun mu lan beni? Bir daha o adam alamayacaksın, anladın mı?
Ya çok eski arkadaşım diyorum.
Vurdurma lan bana kendini.
Arkadaşım ne yapıyorsun sen?
Sen kimsin be?
Ben Ayşegül. Belli ki sen de öküz bir arkadaşımızsın.
Bana mı öküz dedin?
Dur bakayım. Aa, burada başka öküz göremiyorum. Tabii sana dedim.
Hanımefendi lütfen buradan olay çıkarmayın.
Dur be.
Lan yürü git. Al benim ayağımın altına.
Sen kimi ayağının altına alıyorsun be?
Hanımefendi lütfen. Lütfen.
Dur tamam.
Hanımefendi kendisi belalı bir adamdır.
Ha.
Ne olur burayı dağıtın şimdi lütfen.
Burası nasıl dağıtılırmış dur ben sana göstereyim.
Sen kimsin lan?
Ayşegül ne oluyor?
Hıyar. Kadına vuruyordu.
Ha, gel bakayım buraya. Alın bunu dışarı atın.
Bekle lan burada, bekle, geleceğim, bekle.
Tamam bekliyorum bak, arkadaşlarını da al gel, tamam bekliyorum.
Öyle kolay değil, kaçamazsın. Bekle bekle.
Tamam hadi hadi. Ha. Hay Allah ya, gel şimdi.
Pislik. Ay dur ya, özür dilerim benim kafam gitti ya. Ben alamadım, sinirimi alamadım. Neymiş bir de belalıymışmış.
Ne belalısı ya?
Mafyamsı bir şey işte, ağır abiymiş.
Yani ağır abi derken ne kadar ağır bir abiymiş?
Ne bileyim ben Poyraz.
Ya ayrıca yemişim ağır abisini canım. Onlar ağır abiyse biz de Bahri Umman'ın askeriyiz ona bakarsan. Gelecekleri varsa görecekleri de var canım.
Tamam tamam neyse hadi kapatalım konuyu. Tamam. Densiz adam ya. Nefret ediyorum böyle adamlardan. Benim bütün tadım kaçtı, hadi hesap isteyip kalkalım.
Hesap mı? Ne hesabı Ayşegül ya? Ne hesabı? Allah Allah. 40 yılın başı gelmişiz. Rahat rahat yemeğimizi yiyoruz. Tatlı söyleyelim. Tatlı söyleyelim.
İştahım kaçtı.
Aşk olsun be Ayşegül be. Bir tatlı yemeyecek misin benimle beraber? Bittin oğlum sen, bittin.
Ne?
Türk kahvesi içelim mi?
Eve gitmek istiyorum.
Ama Ayşegül. Ya Türk kahvesi hazıma ne kadar faydalı biliyor musun?
Poyraz'cığım delirtme beni. Hadi kalk gidelim ne olur. Hadi.
Gebertin şunu!
Poyraz iyi misin?
Çok acı, çok acıyor mu?
Acıyor tabii, dur dur. Yalnız var ya Ayşegül. Senden 3 tane görüyorum ben ya.
Ulan sen daha biriyle baş edemiyorsun. Üç taneyi ne yapacaksın?
Dur bakayım dur. Bu ortadakiyle iyi anlaşırım da. Şu ikisi pek bir gudubet. Boş ver.
Yetişin kimse yok mu kurtar? Anne, taş kafa ölüyor, taş kafa ölüyor.
Ne oldu?
Kılçık kaçtı, boğazdan kılçık kaçtı.
Gel, yürü, yürü hemşire hanım gel. Şeyma hemşire gel.
Buyurun Ayşegül Hanım.
Boğazına kılçık kaçmış al.
Tamam benimle panik yok.
Ya Ümran Hanım bir lokma ekmek falan verseydiniz böyle olmazdı aslında.
Ya ne bir lokması, iki tane bütün ekmek yedi gene duruyor kılçık orada.
Ayşegül. Meltem.
Gel.
Aha Poyraz.
Ümran Hanım merhaba.
Ne oldu? Kafası yarıldı.
Nasıl oldu?
Böyle çok fena öpüşüyorduk.
Ne? Demek öpüşüyorduk ben. Ne demek öpüşüyorduk?
Ya yok dedem, öpüşme öpüşme yok ya. Ya dedem yok işte, aklı sıra şaka yapıyor.
Ya durun sırası mı şimdi ya? Adamın kafası kanıyor. Gel yürü. Yürü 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 yürü.
Öpüşmeyeceksin Meltem. Öpüşmeyeceksin Meltem. Sen bu adamla öpüşmeyeceksin Meltem.
Senin yüzüne ne oldu ya?
Sus! Sus.
Tam da Taşkafa Bey bana evlenme teklif ediyor gibi. Hayır heyecan yaptı herhalde. Ha tabii ben kağıt üzerinde de olsa evli bir kadınım ya. O sıkıntı büyük sıkıntı yani.
Bir şey sorabilir miyim? Hepiniz mi manyaksınız?